Hibrit otobüsler şehrimiz için olmazsa olmazlarından, gayet konforlu, gayet rahat.
Bizim de görüşlerimiz olumlu çünkü hem yani gürültü hem ses yok ve bir de hava kirliliğini de önlediği için belediye başkanımız sağ olsun, yani teşekkür ederim.
Öncelikle zaten havayı daha az kirletiyor. İçleri çok geniş, çok rahat. Oturacak yer sayısı çok fazla. Konfor açısından daha güzel.
Gerçekten şehrimizde olabilecek en güzel ulaşım araçlarından bir tanesi. Hem çevreyi kirletmeden olabildiğince az zararla ulaşım sağlayabiliyoruz. Daha önceden bindim, 2-3 defa bindim. Gerçekten gayet konforlu. Şehrimiz için gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım daha çok yayılır. Gerçekten hem ülke ekonomimize hem de ilimiz için gayet güzel bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.